Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün çok enerjiyim. Neden diye sorarsanız bakın arkamda çok güzel yılbaşı ağacı var. Onu dayımla yaptık. Annemler gelince çok sevinecek. Hediyeleri dayım açmama izin vermiyor. Ee, annemler gelince açacağım. Ee, o zaman sizinle e, hediye açarken görüşürüz. Evet arkadaşlar, e, annemler eve geldi. Birazcık vakit geçti. Şimdi hediyeleri açmaya geçelim. Arkadakiler dayımların, annemlerin hediyesi. Ben gerçekten kendi hediyemi çok merak ediyorum. O zaman hiç beklemeden başlayalım. Evet arkadaşlar, çıkmaya başladı gözüküyor. Son bir katman kaldı. Onu da hemen açacağım. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, bir şey çıktı. Bir tane paket çıktı. Paketleri en son açacağım. Böyle bir paket çıktı. Paketleri en son açalım. Buradan da bir şey çıktı. Hmm, şimdi başka katman. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Aşırı zor açılıyor arkadaşlar bunlar. Buradan da bir sürpriz çıktı. Şimdi en heyecanlı kısmı bebeğimizi açmaya. Buradan taşımak için e, biliyorsunuz şey çıktı. Buradan da bir şey çıktı. Ve bu da bebeğimiz. Bu ne arkadaşlar? Neyse sonra bakarız. İlk önce yok arkadaşlar, sürpriz olsun, en son bebeği açalım. Arkadaşlar başlıyorum. Çok tatlı bir biberon çıktı. Çok tatlı ayakkabılar. Beyaz beyaz. Çok heyecanlıyım gerçekten. Arkadaşlar elbisenin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel bir elbise çıktı gerçekten. Burada, burada da bir şey var. E, en son bebeği açacağız. Bunu açtıktan sonra da bebeğe geçiyoruz.
Ne? Ha arkadaşlar, bunlar da bebeğimizin kanatları. Şuraya da lastik koymuşlar kollarından geçirmemiz için. Sırtına takacağız. Şimdi en heyecanlı kısmına geldik, bebeği açmaya. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok tatlı. Çok güzel değil mi? Arkadaşlar şimdi bunu hemen giydirmek istiyorum. Nasıl bir şey çıkacak ortaya acaba? Birazcık da zormuş gibi. Evet arkadaşlar, şimdi bebeğimiz böyle. E, mayosu gördüğünüz gibi beyaz. E, evet arkadaşlar, bu bebeğimiz mayosu gördüğünüz gibi beyaz. Şimdi buzlu suyumuzun içine atıyoruz. Arkadaşlar gördünüz mü? Bakın kalpler çıktı mayosunda. Çok güzel bir özelliği var. Böyle elimizle silebiliyoruz. Ama ben silmek istemiyorum. Çok tatlı olmadı mı? Bakın elinizle silince geçiyor. Kanalıma abone ol. Evet arkadaşlar, bu da bebeğimiz son hali. Kusabiliyormuş. Ee, altına da yapabiliyormuş ve renk değiştirebiliyormuş. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.